Abi Fatih Hoca e, tartışma durumundan sonra bir basın toplantısı düzenledi.
Bu kebapçı meselesinden sonra mı?
Evet abi. Kebapçı meselesinden sonra basın toplantısına gittik. O dönem Beyaz T V'de çalışıyorum. Basın toplantısında bitti basın toplantısı. Hatırlayabildiklerimi söylüyorum. Hoca orada bulunan birkaç kişiyi, ben çömezim yani. Ben, hoca beni tanımaz etmez. Orada bulunan birkaç kişiyi basın toplantısı bittikten sonra odasına davet etti. İsim vereyim ki hani yanlış şey olmasın. Şahitler olduğu için. Ertem abiyle gitmiştim. Ertem Şener'le. Bir. Sezgin abi var. Sezgin Gelmez iki. Ben üç. Gökhan Dinç. Gökhan abi. Serkan abi. Serkan Korkmaz. Hatırlayabildiklerim bunlar. Özür dilerim büyüklerimden. Hatırlayamadıklarım varsa. En fazla bir iki kişi daha var. Hoca işte, işte altı yedi kişiyiz böyle. Ben kenarda durmuşum. Çömezim yani. Ben Fatih Hoca'ya bakıyorum. Anlatıyor. İşte olayla ilgili, mevzuyla ilgili bir şeyler anlatıyor. Hoca bir yerde gömleğini çıkarttı. Anımsayabildiğimi söylüyorum. Bir anda ara-, e, dururken böyle gömleğini istedi. De, gömleğini değiştirecek. Çıkarttı böyle gömleğini. Böyle durdu. Ve on beş yirmi saniye böyle şey durdu. Üstünde gömlek yokken durdu. Bitti falan. Tam böyle çıkacağız. Hatta o zaman çekildiğim fotoğraf da vardı Fatih Hoca'yla. Ertem abiye dedim ki, abi dedim yani neden yanımızda üstünü çıkarttı ve böyle durdu? Yani neden üstü şey değildi yani? Bayağı durdu çünkü. on on beş saniye böyle göster- şeydi, üstü yoktu. Dedi ki kavga etti ya dedi. Üzerinde herhangi bir çizik olmadığını, herhangi bir darbe olmadığını, aslında dövdüğünü göstermeye çalıştı dedi.
Aa!
Şek şekle bak.
Aklımda kal.
Oha!
Evet ben ben
Hikaye inanılmaz bitti.
abi ben inanamadım.
Ben hiç böyle hayal